Güzel Yemekler Mutfağımdan herkese sevgiler. Bugün e, ıspanaklı börek yapıyoruz arkadaşlar. İç malzemelerini, gerekli diğer aşamalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen yapım aşamalarına geçelim. bir kilo kadar e, ıspanağı e, temizleyip yıkadıktan sonra suda haşladım arkadaşlar. Bu şekilde suyunu sıkıp hazırladık. Özellikle yaptığım bu tarifte ıspanakları çiğ, çiğden iç kısımlarını hazırlamıyoruz. Ispanakları özellikle haşlıyorum. Daha sonra ekliyoruz. Haşladığınız zaman o ıspanağın kokusunu böreğe geçmemiş olacaktır. Daha lezzetli olacaktır. Doğradığımız soğanları ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekliyorum. Tekrar karıştıralım. Ee, iç kısmında arkadaşlar ıspanakla beraber kıyma da kullanabilirsiniz. Ya da ıspanağın içerisine ekstradan lor peyniri de kullanabilirsiniz. İç malzeme kısmını tamamıyla damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Fırın tepsisi kullanıyoruz arkadaşlar. Altını yağlıyoruz biraz. Ve fırçayla yağını kenarlarına, her tarafına gelecek şekilde yayalım. Böreğimiz için toplamda beş adet yufka kullanacağız. En alt katını e, yufkamızı serelim. Şöyle kenar kısımları dışta kalacak şekilde bırakalım. E, çünkü en sonda bu aşamada kenarlarını kıvıracağız. Böreğimizin sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. İçine ve üzerine süreceğimiz sos için bir kaseye biraz yoğurt ekleyelim. Şöyle üç yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. iki adet yumurta kırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Karışımımızı şöyle fırçayla hafiften yufka üzerine sürelim.
İkinci yufkamızı üç parçaya bölerek e, üzerine gelişigüzel serelim arkadaşlar. Her katın üzerine arkadaşlar e, sos sürmeye çalışalım. Çünkü sos hem daha lezzetli hem de böreğinizi biraz daha yumuşak pişmesini sağlayacaktır. Şimdi kenar kısımlarını içe doğru alıyoruz tekrardan. Ee, kenarlarda bıraktığım kısımları arkadaşlar şöyle tepsiye doğru alalım. En sonki kalan harcımızı tekrardan sürelim. Üzerlerine şöyle küçük bir şekilde çörek otu ekleyeceğim. Böreğimi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırın ayarına gönderiyorum arkadaşlar. Üzeri hafif kızarıncaya kadar bekleteceğim. Şu şekilde arkadaşlar.
İnanılmaz lezzetli, çok güzel bir börek oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki lezzetlerde, bir sonraki tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.